Kalbinde bir huzur, gözlerin daha iri, tatlı bir gülümsemeyle bırakıyorsun bizi. Ne olur bizimle kal, pes ettirme adamı. Etrafta bunca çakal, şimdi sırası mı? Kalbimiz kan ağlıyor, bak herkes burada. Annenin emanetisin, ne diyeceğiz biz ona? Sana bunu yapanlar haysiyetsiz, şerefsiz. Tribün hayatımca hiç olmadım çaresiz. Ama şu an çok kötü kederin doruğundayız. Rahat uyu kanını yerde bırakmayız. Ah canım kardeşim toprağın bol olsun. Fani hayatın bitti mekanın cennet olsun. Boğazım düğümlü yutkunamıyorum. O anı sürekli hayal ediyorum. Canımız çok yandı yerinde değil kafam. Dişe diş kana kan intikam intikam. La lay la lay la lay la lay la lay la lay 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 la lay la lay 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 la lay la lay la lay la lay la lay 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 la lay la lay la lay la lay la lay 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 la lay la.